Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi iki Ekim Perşembe Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da on tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı olacak. Ankara programının birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat birde start alacak. İkinci altılısı arkadaşlar beşinci koşuyla beraber saat üçte başlamış olacak. Ben yine her iki altılı programı ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da arkadaşlar ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında Ankara programı için arkadaşlar değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı arkadaşlar gündüz koşacak ki akşam programında Kocaeli var. Ben yine Kocaeli ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Dediğim gibi akşam programında Kocaeli, gündüz programında Ankara var. Ankara'nın da birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat birde handikap on beş, üç yaşlı İngilizleri iki bin dört yüz metre mesafe çim bir yarışıyla başlayacak. yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için arkadaşlar ben özellikle bir numaralı Peace Ruby'den enteresan bir yarış bekliyorum ki bu safkan bilindiği gibi son yarışında startta kalmıştı. O yüzden istenen beklenen yarışını yapamamıştı. Ben safkanın oldukça kalitesine inanıyorum. Müsait de bir grup yakalamış. Mert Gökalp Aslan idaresinde start alacak olan safkandan ters bir yarış gelebileceğini, yarın ilk ayağı için arkadaşlar önemli bir koşu yapacağını düşünüyorum. Bir numaralı Peace Ruby Mert Gökalp Aslan'la beraber benim ilk şanslı safkanım olacak arkadaşlar. Kuponumda muhakkak bulunduracağım safkan olacak. Bu safkanın kötü koşması durumunda diğer safkanların devreye girebileceğini düşünüyorum ki bunlardan ilki bu mesafeye uyum sağlayacağını düşündüğüm üç numaralı Sönmez Bey. Güzel bir win veren bir yavrusu olan bu safkandan iyi bir koşu gelecektir. Mehmet Keskin'le beraber start alacak olan safkanın yine sevdiği mesafede dediğim gibi arkadaşlar değerlendirmek doğru, doğru olacaktır. Son olarak da beş numaralı Trouble Hug arkadaşlar yine Özcan'la beraber start alacak olan bu safkanın da önemli bir triple bonus yavrusu olan safkandan yine etkili güzel bir koşu bekliyorum. Bu safkanlar benim önceliğim. Günün ilk ayağı biraz zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle bir, üç ve beş numaralı safkanları gruptan bir tık ayırdım. Bu safkanı muhakkak bulundurmaya çalışalım. Daha sonrasında yine bütçemiz dahilinde tuttuğunuz safkan varsa arkadaşlar günün ilk ayağı için eklemeye çalışalım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. Dişilere ait iki yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on tane safkanın start alacağı bu koşu için arkadaşlar ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da dört numaralı Heart of Hüsnü olacak ki önemli bir Luxor temsilcisi olan safkan önemli pedigriye sahip önemli bir safkan olacağını düşünüyorum ki ilk startında etkili bir yarış yaptı. Güzel bir ikincilik çıkardı ki belki de yarış başında biraz e, sorunlar yaşamasaydı startla beraber e, hemen yan kulvarından çıkan safkanla çarpışmasından dolayı biraz geri planda kaldı. Buna rağmen sonlarda toparlayıp etkili bir sprint yapsa da o gün için rakibine yapacak bir şey yoktu ama yarış görme avantajını sağlayan safkan bugün için yarış gördüğü bu koşuda etkili bir koşu yapacağını düşünüyorum. Üzerinde yine ilk startında olduğu gibi Gökhan Kocakaya var. Her şey lehine gören safkandan ben etkili bir koşu yapıp yarın için günün ikinci ayağında arkadaşlar dört numaralı safkanın kolay kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi günün ikinci ayağında Ankara'nın birinci altısını arkadaşlar dört numaralı safkan Gökhan Kocakaya idaresinde geçilmez. Rahatlıkla da kuponlara yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün üçüncü koşusu handikap on beş koşacak. üç yaşlı Arapları bin iki yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. sekiz tane safkanın start alacağı bu koşu için özellikle iki tane safkan çok ön plana çıkıyor. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirmek doğru olacaktır ama ben biraz arkadaşlar sürprize müsait gördüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor. Özellikle mesafeyi seveceğini düşündüğüm, e, özellikle zaten bu zamana kadar koştuğu gruplarda düşünüldüğünde daha sert gruplarda start alan, kazanma başarısı gözlenen bir numaralı Aypars Ercan Çankaya ile beraber ve aynı şekilde yine son yarışta çok etkili koşan iki numaralı Can Katan'da Müslüm Çelik idaresinde biraz ön plana çıkan iki safkan konumunda. Bu iki safkandan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir ama burada biraz beklentinin altında kalan safkanlar var. Bu safkanlardan da her an bir patlama yarışı gelebilir. Farklı bir yarış koşabilirler. O yüzden sürprize biraz müsait gibi geldi bana arkadaşlar. Özellikle yine dört numaralı Arzu Gelin uzun süredir iyi koşan safkan son yarışlarında biraz kıpırdandı. Mehmet Akyavuz'la beraber denenebilir. Ben Kösef'i çok beğendiğim safkan, çok daha sert gruplarda önerdiğim safkandı bilindiği gibi. Bugün için ilk defa çime çıkıyor. Ben Akın'la beraber yine şanslı olabileceğini düşünüyorum. altı numaralı Aladin'i önemli bir Black yavrusu olan safkan Ali Kaçmaz idaresinde yine. sekiz numaralı Taşantay yine enteresan bir yarış yapabilir. Arkadaşlar burada bir ile iki numaralı safkanlar çok öncelikli, küçük kuponlar için yeterli gibi gözükse de ben sürpriz arama noktasında dediğim gibi üç numaralı Kösef, dört numaralı Arzu Gelin, altı numaralı Aladini, sekiz numaralı Taşantay gibi safkanların da geniş kuponlarda şans vermenin doğru olacağını düşünüyorum. Biraz sürprize müsait gördüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor. Günün dördüncü koşusu aynı zamanda yedili plasenin başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu kısa vade yedi koşacak. üç yaşlı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. altı tane safkanın start alacağı bu koşu arkadaşlar. Burada önemli bir safkan var. Bu da iki numaralı Mars. Bilindiği gibi çok kaliteli bir safkan ki özellikle E, yılın başlarında Mart, Şubat gibi çok önemli, çok e, iyi bir duruma gelmişti. Önemli bu yarışlarda boy gösteriyordu. Çok da formunu bulmuştu safkan ama daha sonrasında verilen aradan sonra e, eski gücüne geri dönemedi safkan. Ben yine de safkanın gruptan kalite olarak bir tık üstte olduğunu düşünüyorum. Kendini bulduğu anda çok etkileyici işler yapabilecek yetenekli bir safkan ki Özcan'la beraber de oldukça bir dönem uyumlulardı. Bu safkandan ters bir yarış gelebileceğini, yarın için müsait grubu değerlendirebileceğini düşünüyorum ki iki numaralı Mars arkadaşlar dediğim gibi kendi kalitesinde bir koşu yaparsa bu grup çok kolay geçer ki kötü koşması durumunda zaten formda safkan bir numaralı The Derviş Ayhan Kurşun'la beraber şanslıdır. Yine üç numaralı Miss Carnelian'da yine önemli bir dişi olduğunu düşünüyorum. Müslüm Çelik idaresinde yine şanslı olmaya aday diğer safkan konumunda gözüküyor. Özellikle dediğim gibi iyi koşması durumunda Mars arkadaşlar bu grubu kolay geçer. Ama safkanın dediğim gibi son yarışlarında beklentinin biraz altında koşular sergiliyor. O yüzden yanına bir ve üç numaralı safkanları da yazmak doğru olacaktır günün bu ayağı için. Günün beşinci koşusu handikap on altı koşacak. Dişilere ait dört yaşlı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe içinde izleyeceğiz ki aynı zamanda da ikinci altılığında başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu için ben özellikle iki tane safkanı ön plana çıkaracağım ama günün en zor koşularından da biri gibi gözüküyor arkadaşlar. Bütçemiz dahilinde yine İlk ayağına tuttuğum safkanları yazalım. Ben özellikle iki tane safkan benim uzun süredir takip ettiğim ki birçok kez de verdiğim safkan yine son yarışında yüksek bir A G F oranıyla gelen yedi numaralı Sevin Sevil bilindiği gibi arkadaşlar çok e, anlattığım tek de verdiğim bir safkandı. Mehmet Keskin'le beraber iyi bir start alacaktır. Etkili koşacaktır. Ben bu safkandan beklentim var. Müsait gruplarda, bu tarz gruplarda uygun kilosuyla beraber her zaman arkadaşlar e, safkan kazanmaya en yakın safkan konumunda muhakkak değerlendirilmeli diyorum. Daha sonrasında rakip noktasında beş numaralı Dizdar'ım yine farklı bir safkan olduğunu düşünüyorum. Önemli bir uçan bey yavrusu olan safkanın özellikle bu kilolarda, bu tarz gruplarda her zaman söz sahibidir. Çok kalitesine inandığım, yine etkili koşmasını beklediğim bir safkan. Burada beş ve yedi numaralı safkanlar bende bir tık ayrılıyor. Bu iki safkanı muhakkak kuponuma bulunduracağım. Daha sonrasında arkadaşlar dediğim gibi bütçem dahilinde tuttuğum safkanları yine bu ayak için arkadaşlar ekleyebilirsiniz ama beş ve yedi numaralı safkanları ayrımsız bence ilk ayağa çıkan arkadaşlar kuponlara muhakkak yazalım. Daha sonrasında varsa takibatlarınızı yazmaya çalışın. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise kısa vade altı bir koşu koşacak. dört ve yukarı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. sekiz tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine özellikle beş numaralı Akar Necat'ı yine iki şanslı safkan konumunda vereceğim. Ayhan Kurşun idaresinde start alan safkan önemli bir Haber Batır yavrusu bilindiği gibi bir önceki yarışında kazanmıştı. Çok da gösterişli güzel bir yarış yapmıştı. Ben bugün için yine etkili koşmasını bekliyorum. İlk şanslı safkan konumunda. Son yarışını çok beğendiğim üç numaralı Acı Dilli Fatih gibi safkan zaten bir form yakaladı mı bunu devam ettirebilme yeteneğine sahip. Son yarışlarında oldukça formda olan safkanla yine etkili bir koşu gelecektir. Yetenekli birincisi Müslüm Çelik idaresinde ihmal edilmemeli diye düşünüyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bir numaralı Çakmakşak her ne kadar altmış üç kilo gibi çok ağır kiloda start alıyor olsa da bu tarz kilolara alışkın kaliteli safkandan enteresan bir koşu gelip grubu geçebilir. Yine ihmal edilmemeli. Son olarak da yerimiz varsa arkadaşlar dört numaralı Sıkıntı Yoğu Hışman Çizgi idaresinde şans vermek doğru olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle beş, üç ve bir numaralı safkanlar bende bir tık önde, yeri olanlara da dört numaralı safkanla yine geniş kuponlarda arkadaşlar günün bu ayağında şans vermek doğru olacaktır diye düşünüyorum günün bu ikinci ayağı için. Arkadaşlar günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise E, şartlı üçte koşacak e, üç ve yukarı İngilizleri bin altı yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz ki sekiz tane safkanın start alacağı bu koşu iki tane safkanın özellikle ön plana çıkaracağım koşulardan biri olacak. Biri dört numaralı Monteverde ki Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan safkan yavaş yavaş ara sonrası kendini buluyor. Son yarışları fena değil. En azından bu grup için yeterli gibi gözüken safkanın Gökhan Kocakaya idaresinde kazanması normal sonuç olacaktır ki rakibi noktasında yine son yarışlarında her ne kadar daha isteneni verememiş olsa da ara sonrası beş numaralı Solid Brothers arkadaşlar önemli bir Luxor temsilcisi olan safkan Mert Gökalp Aslan idaresinde ben de yine şanslı safkan konumunda gözüküyor. dört ile beş numaralı safkanlar öncelikle arkadaşlar bu iki safkanı muhakkak yazalım. Daha sonrasında enteresan bir safkandan bahsedeceğim ki bu da sekiz numaralı Endicott Molede olacak. Bu safkan ara verdi. Ara sonrası bir yarış gördü. Safkan özellikle çamuru böyle ıslak e, Havaları çok sever. Bu tarz günlerde ya da bu tarz hava durumlarında etkili koşabilen bir safkan. Eğer ki Ankara pistinde bir çamur falan olursa arkadaşlar bu safkandan çok enteresan iyi bir koşu gelebilir. Sürpriz hanesinde varsa yerimiz yazmaya çalışalım ki Harun Çanakçı idaresinde start alacak olan safkan dediğim gibi ağır çimi çok sever. Bu safkandan ters bir yarış gelebilir. Özellikle dört ve beş diyorum. Daha sonrasında sürpriz arama noktasında sekiz numaralı safkandan dediğim gibi ters bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar kısa vade sekiz dişilere ait bir grup koşacak. üç ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. altı tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım. Bu da dört numaralı arkadaşlar Malonez olacak. Çok beğendiğim önemli bir dişi olduğunu düşünüyorum ki bu safkan bilindiği gibi son yarışında arkadaşlar e, o gün için üzerinde bulunan jokeyinin hatalarından kaybettiği bir yarış oldu ki normal şartlarda beşinci bitirdiği yarışı bence çok kolay da kazanabilirdi ki çok sert bir gruptan bahsediyoruz. Mükemmel bir form yakaladığını düşünüyorum safkanın. Dediğim gibi son yarışında viraj sonrası hem jokeyinin yer bulamaması, daha sonrasında safkanı içeri alıp tekrardan dışarı alma gibi birçok hata yapmasından dolayı safkan istediği koşuyu gösteremedi ki eğer ki o gün için bu kadar hata yapmasaydı bence çok da kazanabileceği bir yarışa çıkıyordu. Bugün için ilgilileri zaten bunu gördüğü için daha yetenekli bir jokey olarak Gökhan Kocakaya'yı bindirmişler üstüne. Bu safkanla beraber iyi bir uyum sağlayacağını düşündüğüm bu ikilinin bir araya geldiği bu koşuda ben kolay kazanmasını bekliyorum. Günün arkadaşlar dediğim gibi dördüncü ayağında dört numaralı Malones Gökhan Kocakaya idaresinde ben de geçilmez kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabiliriz. Kalite safkandan etkili bir koşu gelecektir diyorum. Günün arkadaşlar beşinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Dişilere ait iki yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. dokuz tane safkanın start alacağı bu koşu için yine son yarışını çok beğendim. altı numaralı Jajin de arkadaşlar Müslüm Çelik idaresinde Karamaz ekürüsüne ait olan bu safkanın ben kazanmasını bekliyorum ama tabi burada birkaç tane rakibi var. altı numaralı Jajin de çok formda olduğunu düşünüyorum. Son yarışını zaten çok beğendim ben. Bir start çekmiş. Bunu da avantajı kullanacaktır. Zaten iyi ellerde bakılan safkandan iyi bir koşu gelecektir. Kazanmaya en yakın safkan konumunda gözüküyor. Ama burada önemli rakipleri var ki bunlardan ilki sekiz numaralı Penthaslia, yine Hışman Çizik İdaresi'nde önemli bir hakim yavrusu olan safkan Kamil Kahyaoğlu ekürüsüne ait olan bu safkandan ters bir yarış gelebilir. yedi numaralı Monetti Sonata yine Özcan'la beraber start alacak olan safkan uzun süredir iyi koşuyor. Yine bu uzun koşularında bir yenisini daha ekleyip güzel bir birincilik hediye edebilir ki bu safkandan da yine iyi bir koşu bekliyorum. Son olarak da arkadaşlar dokuz numaralı Soul of the Nix'i ki güzel bir natif kan yavrusu olan safkan Ayhan Kurşun idaresinde ihmal edilmemeli diye düşünüyorum. Ben de özellikle altı numaralı safkan çok öncelikli Müslüm Çelik idaresinde dediğim gibi kazanmaya en yakın safkan konumunda. Hatta risk seven arkadaşlarımız için küçük kuponlara ben risk edilebileceğini düşünüyorum ama Rakibi noktasında yedi, sekiz ve dokuz numaralı safkanların ihmale gelecek safkanlar olduğunu düşünmüyorum. Varsa dediğim gibi arkadaşlar yerimiz bu safkanlara da günün bu ayağı için arkadaşlar şans vermeye çalışalım. Günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı beş bir koşu koşacak ki dört yaşlı Arapları bin iki yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on tane safkanı start alacağı bu koşu için iki tane safkan çok ön plana çıkıyor ki zaten gruptan da kalite olarak aslında ayrılıyorlar. Bunlardan biri bir numaralı Başar. Bundan bir önceki yarışını çok gösterişli, çok kolay kazanmıştı ki son yarışında çok sert bir grupta istenen yarışı yapamasa da yine etkili bir yarış çıkarmıştı. Yine formunu koruduğunu düşündüğüm safkandan ekürüsüyle beraber etkili bir yarış gelecektir. Rakibi noktasında dokuz numaralı oğlum Serkan yavaş yavaş kendini buluyor. Son ikinciliği oldukça başarılı safkandan Akın Sözen idaresinde ihmal edilmemesi gerek diye düşünüyorum. bir ile dokuz numaralı safkanlar çok öncelikli, bu iki safkanı muhakkak kuponlara yazalım arkadaşlar. Hatta ben bu iki safkanın arasında geçmesini beklediğim bir koşu olarak görsem de yine yerimiz varsa formda safkan iki numaralı Arabian Prince'i ve üç numaralı Yılmaz Hoca'yı da Hışman çizgi idaresinde geniş kuponlara şans verebiliriz arkadaşlar sürpriz arama noktasında. Ama dediğim gibi bir ve dokuz numaralı safkanların çok öncelikli olduğu bir koşu olacak günün son ayağı. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.